Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi sonunda arkadaşlar elmayı düşürmeyi başardık. Şimdi kendimize muhteşem bir şekilde bir tane altın elma yapabiliriz. Altın elma yapmak için arkadaşlar bir tane elmayı böyle koyacağız ve sekiz tane gördüğünüz gibi altınımız var. Altınlara koyacağız ama büyülü altın elma galiba yapılmıyor arkadaşlar. Büyülü altın elmayı sadece bulabiliyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde ve muhteşem şekilde altın elmamızı yapmayı başardık arkadaşlar. Şimdi olamaz. Aşağıya düştüm ve şu anda köy uçuyor. Köy nasıl uçabilir arkadaşlar? Biz az önce buraya girdik, altın elma yapmak için girdik. Şimdi köy uçuyor. Olamaz, köylü bize oradan bakıyor. Aha, beş tane toprağa meşe fidanı veriyor arkadaşlar ve şu anda çok tehlikeli. Köyümüz bir anda uçmaya başladı ve etrafımızda nasıl gideceğiz bilmiyorum. beş tane toprak içinde evimizi kırmak zorunda kalabiliriz. Aynen, şunları bir kıralım, bir yol yapalım bakalım. Şimdi beş tane toprağı biz nasıl bulacağız? Ah be, altın elmamız da gitti. Keşke aşağıya düşmeseydik. Aşağıya düştük arkadaşlar, altın elmamız da gitti. Bir anda her şey değişti. Saniyeler içinde ben zaten altın elma yapmak için buraya girdiğimde toprakların üzerine basarak geliyordum. Olamaz böyle bir şey. Bir anda tekrardan buradan yürümeye başladık. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şunu dizelim. Evet, şuradan şöyle yol yapmak için arkadaşlar şuraya doğru şöyle gidiyorum. Aynen. Tamamdır. Şimdi beş tane toprağa verdiğimiz anda bir tane fidan alabiliyorsak arkadaşlar. Olamaz. Şuradan bir dakika. Hayatta kalıp bir an önce buradan kurtulmak istiyorum. Köyümüz uçmaya başladı. Şuna baksanıza. Biz altın elma yapmak için böyle girmiştik. Bir kez daha altın elma yapmaya girersek acaba şöyle tekrar düzelir mi arkadaşlar? Aynen, altın elma yapacak malzeme bulmamız gerekiyor. Bir dakika köylü, al bakalım. Sen neden dışarı çıktın? Aşağıya düşeceksin. Şöyle beş tane koyarsak arkadaşlar çok iyi. Şimdi biz bunu bir çoğaltmayı deneyelim bakalım. Eğer bu ağaç büyürse çok iyi. Yoksa etraftan top... Aha, hemen büyüdü. Şöyle alalım. Evet, şimdi bunun beş tanesini aldıktan sonra hiçbir işimize yaramaz ama en azından arkadaşlar etrafımıza şöyle hızlıca bir inceltilmiş yaparız ve istediğimiz her yere gitmeye başlarız. Gerçekten hayatta kalmak için arkadaşlar mecbur kaldık ve gökyüzünde uçan bir köyde kaldık. Altın elma yapmak için eve girmeseydik olur muydu acaba? Aha, elma düştü, tamamdır. Şimdi elmayı şöyle etrafına koyup eşya koyarsak geri köyümüz eski haline döner mi? Aynen, şunları bir çevirelim bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde elmayı ortasına koyarsak düzeldi mi geri? Düzelmez. Hiçbir şekilde düzelmez. Olamaz. O zaman biz de şu köylüye artık rahat edebileceği bir dakika. Bir inceltilmiş yapalım. Diğer köylünün yanına bir gidelim bakalım. Evet, otuz altı tane, artık işimiz kolay. Şurayı birleştirirsek aşağıya düşmekten kendimizi kurtarırız. Şöyle arkadaşlar şurayı birleştirelim. Bakın buradan artık düşmeyiz. Şuranın üzerine de bir tane koyarsak buradan girip çıkılabiliyor. Tamamdır. Buraya bir yol yaptık. Şurada köylüye gidelim bakalım.
Şurada bir köylü gördük. Aha. altı tane meşe oduna demir veriyor. Olamaz. Demiri alabiliriz. Aynen, demiri alalım arkadaşlar. Şurada bir köylü daha gördüm ama ona da gitmek istiyorum. Evet, şöyle hızlı bir şekilde o köylüye doğru bir yol yapalım bakalım. Demir alacağız meşeye. Meşeye bir dakika. Şunların ikisini bir dikelim. Gelince hemen toplayacağız. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya. Bu ikisini topladığımız anda demir alabileceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde şu yolları bir tamamlayalım bakalım şöyle. Evet, şöyle iki tane daha. Gelelim buraya. Sen ne veriyorsun bakayım? O meşe odununa dört tane taş veriyor. Meşe yaprağına bir tane patates, meşe yaprağına bir tane havuç veriyor. Meşe yaprağına toprak veriyor. Meşe yaprağına kemik veriyor. O zaman bizim bir an önce demir alıp arkadaşlar taş da alabiliyoruz. Bizim bir an önce demir alıp bir dakika. Şöyle hızlı bir şekilde demirle hemen kendimize makas yapacağız. Meşe yapraklarını toplayacağız. Olamaz, altın elma yaparken köyümüz bir anda uçmaya başladı. Şimdi havuç ve patates alacağımıza göre arkadaşlar kendimiz aslında bir tane demirden kova yapmamız gerekiyor ve daha fazla ağaç toplayacağımız için de kendimize bir tane balta yapmamız gerekiyor. Aynen, şurada diğer köylü var, ona da bir gitmek istiyorum. Bakın şu karşı tarafta şu ağacı alayım arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Evet, bir tane daha çıktı. on tane, iki tane demir eder. Karşımızda gördünüz mü? Oraya da gitmek zorundayız. Şimdi şu fidanlardan üç tane oldu. Şöyle bir, iki, bir tane de şuraya üç. üç tane oldu. Şuradan şöyle bir atlayalım bakalım. Gel buraya. altı taneye bir tane veriyor. Hiçbir işe yaramadı. Demir almamız zormuş. Aynen, gerçekten uçan köy gerçekten çok zormuş arkadaşlar. Bizim bayağı bir uğraşmamız gerekiyor. Kendimize bir dakika, bizim kendi sandığımızda eşyalarımız var mıydı? Ona bir bakalım. Olamaz. Demirden bir kılıç var, altın var. Hiçbir işe yaramaz. Aynen, şuradan şöyle hızlıca bir çıkalım geri. Ağaçları toplayalım arkadaşlar. Ağaçları topladıktan sonra hemen hızlıca malzemeleri alalım. Şu tarlaya giden bir yol yapalım. Orayı biz bir ağaçlık yeri yapalım. Aynen, o tarlayı ağaç yeri olarak kullanmak istiyorum. Şimdi şöyle yolu yaparsak. Evet, şuradan bir başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde burayı sınırsız ağaç yeri yapmak istiyorum. Çünkü bunlardan bayağı bir ağaç toplayacağız. Evet, bunların hepsi büyüyene kadar biz de üzerimizde kaç tane oldu? elli üç tane oldu. Şuradan kendimize şöyle hızlı bir şekilde. Köylü beni aşağıya atmasana. Tamamdır. üç tane. bir ve iki, üç. Tamamdır. Şimdi odunlar bizde yedek bir dursun arkadaşlar. Hatta iki tane daha alacağız. bir ve iki. Bir tane de makas yapacağız çünkü şöyle hızlı bir şekilde. Makasa ihtiyacımız var. üç taneye kova yapacağız. Şimdi şöyle hızlıca bir gelirsek buraya. üç taneden kova. bir, iki, üç. Kovamız hazır. Şurada kürek yoktu aynen. Altından iki tane kürek yapsak çok iyi olur aslında. Evet, şöyle iki tane arkadaşlar kürek yapacağız. Küreklerle çünkü tarla yerlerini kırmak istiyorum. Aynen, şurayı şöyle kırarsak. Çok iyi, uçan köyümüzde gerçekten hayatta kalabiliyoruz ve arkadaşlar bütün görevleri tamamlayacağız. Şimdi şurayı şöyle hızlıca hemen kırdım. Şurayı tamamladığımız anda aynen iki tane de su getireceğiz buraya. İşlem tamam. Evet, şöyle bir tane buraya koyalım.
Olamaz, su sınırsız değil. Aha, sular sınırsız değil arkadaşlar. Şuradan bir sınırsız su yapacağız ama bir dakika. bir, iki, üç. Aynen, bakın sınırsız su yapmayı başardık. Evet, şuradaki suyu zaten istediğimiz kadar artık kullanırız. Bir tane de çapa yapalım. Evet, şimdi çapa yapacak malzememiz yok. Şunları çevirmeyelim. İki, bir tanesini çevirelim. Hemen şöyle çubuk. Bir tanesini daha çevirelim. Elimizde malzemeler kalsın istiyorum arkadaşlar. Bir tane çapa hepsini çapalamaya yeter mi? Deneyelim bakalım. Bir tane çapa hepsini çapalamaya yetmeyebilir. Evet, yetmeyecek. Olamaz, yetecek, tamamdır. Şöyle hızlı bir şekilde hepsini bir çapalayalım. Tamamdır. Şimdi şuradan ticaret için ne gerekiyordu? Yaprak gerekiyordu. Yapraklarımızı bir almaya başlayalım. Bayağı bir tarla diktik arkadaşlar gördüğünüz gibi ve ağaçların hepsi büyüdü. Şu makasla. Aynen şöyle hızlı bir şekilde sınırsız yaprağımız bir olsun. Sınırsız ticaret yapacağız. Evet, şöyle ağaç yapraklarını bir toplayalım. Makasımız kırılmadı hala, tamamdır. Kaç tane oldu? altmış üç. Bir tane daha alırsak altmış dört. Gidelim bakalım. Şurada bir sürü var, onları da alalım. Ticareti yapabildiğimiz kadar bir yapalım arkadaşlar. Neler alabiliyorduk onu bir görelim. Yaprakla taş alabiliyorduk değil mi? Aynen, şöyle bir bakalım şimdi. Yaprakla hiçbir şey alamıyoruz. Patates alacağız. Şöyle üç dört tane patates alalım. dört tane havuç alalım. Evet, toprak almaya ihtiyacımız şu anda var mı acaba? Şu anda toprak almaya ihtiyacımız yok. Kemiğe ihtiyacımız var. Bir tane alalım. O zaman toprak da alacağız. Bir tane, iki tane alamıyoruz. Şunu birleştirirsek iki tane. Tamamdır. Şimdi toprağı aldık. Her şey tamam. Taş almaya şu anda ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şunları dikeceğiz. Şu tarafta köylü var mı diye bakmaya gidiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde. Bunlar hızlıca büyüyecek zaten. Bunlar büyüyene kadar bir, iki, üç, dört. Şuraya da havuçları bir dikelim. bir, iki, üç, dört. Şimdi şu tarafta başka köylü var mı? Ona bakmaya gidiyorum. Aynı zamanda yeşil çimenle orada yeni tarlalar yapacağız. Evet, şöyle hızlıca gidiyorum. Balta yapacak malzeme aldık mı? Biz almadık. Şöyle hızlıca arkadaşlar bizim odun toplayıp bir dakika üç tane demir alabiliyorsak şuradan bir alalım. bir, iki, üç. üç tane çünkü oduna daha çok ihtiyacımız varmış. Evet, şuradan da şöyle bir anda altın elma yapıp köyümüzde yaşayacakken arkadaşlar hayatta kalmamız zorlaştı ve uçan adada kendimizi bulduk ve şu anda uçan adada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hemen gidelim, yolumuzu bir yapalım. Evet, şuradan şöyle hızlı bir şekilde şuraya yolu yaptığımız anda işlem tamamdır. Buraya doğru da yol yaptık. Şunların içinde köylü yok. Aynen, şöyle bir bakalım, bunun içinde köylü yok. Şu evlerin içinde varmış bir tane köylü gördüm. Şuraya yeşili koyacağız. Aynen, bir tane yeşili buraya koyacağız. Aslında şuraya yeşil koymaya gerek yok. Burayı tarla yapalım. Bir dakika.
Aynen, burayı da yol yapmışken burayı biz bir tarla yapalım arkadaşlar. Yemekler büyüdünüz mü? Şu patatesleri şöyle bir çoğaltalım arkadaşlar. Biz oraya bir tane daha tarla yapana kadar burası bir çoğalsın. Evet, iki tane havuçlardan birazı büyümüş. Altı tane daha havuç. Evet, şunu da şuraya dikelim. Şimdi biz ne yapacaktık buraya gelip arkadaşlar? Bir tane su götürecektik, doğru. Suyla orayı bir sınırsız su haline getirelim arkadaşlar. Birazcık su getirmemiz gerekiyor. Evet, çapa yapmaya gideceğiz. Şimdi şuradan bir tane kemik tozuyla üç tane. Şöyle bir, iki, bir tane de şuraya üç. Tohum çıkar mı? Olamaz. Kemik tozu bir daha almak zorunda kalacağız. Bir tane bile çıkmadı. Aynen, gidelim buradan. Şuradaki köylü ne veriyor ona bakmak için gideceğiz arkadaşlar ama ondan önce şu sandığın içine şu çiçekleri bir koyalım gitsin. Yapraklar bize lazım. Evet, demiri de bir tane balta. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane balta yapacağız. Her şey tamam. Tarlamızı çoğaltmaya başladık arkadaşlar. Bizim birazcık kemik almak için yaprak toplamaya başlamamız gerekiyor. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde bir yaprak toplayalım. Evet, sınırsız artık kemiğimiz var. Çok güzel. Ağaçtan bir tane de çapa yapabilecek gücümüz var. Yemeklerimiz oldu mu artık koşamayacak hale geldik. Aynen, şu tarlaları bir fullleyelim. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bunları fulllediğimiz anda diğer köylülere daha bakmaya gitmiyorum. Onlarla ticaret yapacağımız malzemeleri göreceğiz. Yemek yemek için de ve aynı zamanda güçlenmek için. Hızlı bir şekilde şunların hepsini şöyle bir dikelim. Evet, iki tane de buraya, iki tane. Şimdi patatesleri yemeye başlayacağız. Fırınımız var. Kömür yapmak için odun toplayacağız. Biz şuradan bir kemik alalım. Buğday tarlasını fullemeden önce çapa yapmayı unuttuk. Bir tane çapa yapalım. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane çapa yapalım arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Çapamız hazır. Köylüler sakın aşağıya düşmeyin. Sizinle daha ticaret yapacağız. Sen neden aşağıya iniyorsun ha? Şuradan birazcık kemik alalım. Evet, şöyle üç dört tane kemik alsak bu kadar yeter artık. Şunları da çevirelim. dokuz tane. Yeşil çimenler sayesinde şurayı da şöyle buğday tarlasını fullleyeceğiz. Şimdi buğdaylar çıktığı anda ve patatesler zaten büyüdü. Artık havuçlar da yere karnımızı doyuracağız arkadaşlar. Şuradan kendimize bir tane daha tarla yapalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde bir tane tohum çıktı. Evet, bayağı bir tohum çıktı. Bu kadar tohumla arkadaşlar her türlü çoğaltmaya başlarız zaten. on tane çıktı, şuna baksanıza. Evet, şöyle ikişer tane dikerek artık buğday tarlamız da hazır. Bunlar büyümeye bir başlasın. Biz şuradan bir patates yiyelim artık ve yol yapmaya başlıyorum. Çok iyi, patateslerimiz bu sefer daha büyümemişler. Şunlar büyümüş. Evet, patatesleri fullledik. Şu andan itibaren artık bayağı bir patatesimiz oldu. Aynen, şöyle hızlıca iki üç tane şuraya dikeceğiz. Bir tane buraya. iki tane daha buraya dikeceğiz. Patateslerden artanlar oldu arkadaşlar. Bunları pişirmek için de şöyle hızlıca şuraya bir tane patatesleri koyalım. Şunu koyarsak bu yanar. Başka da hiçbir şey yok. Odun toplayıp gelelim, birazcık odun kömürü yapmaya başlayalım. Patatesleri de pişirdiğimiz anda hızlı bir şekilde şuradan da şöyle arkadaşlar. Aynen, bunlar bence patatesleri pişirmeye yeter.
O zamana kadar da havuçları fullleyelim. Yol yapımına başlıyorum. Şimdi nerede? Burada. Evet, şunlar pişirmeye başlasınlar. Çok iyi. Şimdi patatesler piştikçe arkadaşlar on bir tane var. Bir tane odun kömürü yapsak iyi aslında. Şöyle hızlıca aynen şuraya bir tane odun kömürü yapalım. Geri kalan hepsini pişirir. Çok iyi. Şimdi havuçlarımızı bir fullleyelim arkadaşlar şöyle. Şurayı da havuç tarlasında fulllediğimiz anda yeni tarla yapmamız gerekiyor mu onu bilmiyorum, bakacağız. Evet, havuçlarımız tamam. Patatesler büyüyor. Biz şuraya doğru bir yol yapalım. Hatta şuradaki köylü yakın, ona bir yol yapalım. Evet, bakın orada bizi bekliyor zaten. Yol yapacak malzememiz var. Çok iyi. Uçan köyde bayağı güzel hayatta kalmaya başladık arkadaşlar ve eşyalarımızın hepsini yeniden kazanıyoruz. Köylü sen burada ne yapıyorsun ha? Aha, bir tane fidana tohuma tavuk veriyor. Bir tane fidan buğdaya inek veriyor. Bir tane fidan buğdaya koyun veriyor. Havuç veriyor. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi buna hemen gitmeyelim arkadaşlar. Şu anda diğer köylüye bir bakalım. İşimize yarayan bir malzeme olmadı. Buradan kurtulmak istiyorum artık. Evet, şu köylüye doğru bir yol yapalım bakalım. Bu köylü ne veriyor ona bakacağız. Havuç yiyelim. altı tane havuçumuz var. beş tane havuça altın alabiliyoruz. Alamayacağız çünkü dört tane var. Elma almak serbest. Patatesi elmas alacağız. Zümrüt alacağız. Obsidyen alacağız. Nether taşını alas çubuğu, Ender incisi alacağız. on tane elmasa olamaz. Bizim portal kurmamız gerekiyor. O yüzden de bolca patates getirmemiz gerekiyor. Bundan sonra patatesleri sürekli toplayacağız. Evet, şöyle patatesleri bir toplamaya bir başlayalım. Çok iyi. Bizim bütün tarlaları patates yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde tarlaların hepsini patates yapacağız ve elmasları toplayabildiğimiz kadar toplayacağız. Evet, işimiz birazcık uzun. kırk tane patatesimiz oldu. Şuna baksanıza. Şu havuçları bir toplayalım. Şu anda havuca ihtiyacımız yok. Bizim bir an önce patateslerle elmas toplamaya başlamamız gerekiyor. Evet, tarlaların hepsini patatese çeviriyorum ve sınırsız patatesimiz sayesinde elmasların hepsini toplayacağız. Patatesleri çoğaltıp direkt elmasları fullleyelim diye arkadaşlar. Şuraya da patates dikiyorum. Aynen, buraya da patates dikeceğiz ve patatesleri fullleyeceğiz. Kendimize yemek yapalım. Evet, şimdi buğday tarlasını bir sıraya şöyle yapsak yeterli olabilir mi acaba? Yemeğe ihtiyacımız o kadar fazla olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden şurayı şöyle hızlıca, tamamdır. Burası buğday tarlası. Şurayı da tarlaya çevirip patates dikmeye başlayabiliriz. Hızlı bir şekilde bir bakalım şuraya arkadaşlar tekrardan. beş tane, on tane, on tane patatese bir tane elmas, beş tanesine dört tane obsidyen. Olamaz, işimiz bayağı uzun. Biz bunu mu uğraşacağız? Daha çok patates toplayabilmek için o zaman şurayı tarlaya çeviriyorum.
Aynen, şurayı yeşil çimen zaten alabiliyoruz. Şurayı bir tarlaya çevirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada dört tane patatesimiz var. Çapamız nerede? Çapamız yeterli. Bir tane de buraya koyacağız. Tamamdır. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı şöyle yaptığımız anda burası da patates tarlası. Şu andan itibaren bayağı bir elmas toplamaya başlayacağız. dört tane de buraya dikiyorum. bir, iki, üç, dört. Patatesler büyümeye başladılar mı? Patateslerin hepsini toplayalım. Sonra tarlaların hepsini bir dikelim arkadaşlar. Aynen, büyüyenleri bir toplayalım. on tane patatese bir tane elmas almamız gerçekten bayağı uğraştırıcı ama patateslerin hepsini toplayacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde topla bunların hepsini. Patatesleri tamamen biriktirip arkadaşlar çok hızlı bir şekilde şura tamamdır. Burayı da hemen şöyle hızlıca bir dikelim. Evet, şöyle hızlıca burayı da dikeceğiz. Tamamdır. Şimdi şuradaki patatesleri de toplayalım şöyle tekrardan. Aynen, burayı da fulllediğimiz anda artık sınırsız patatesimiz bayağı fazla olacak arkadaşlar. Bütün tarlaları patates yaptım elmas için. Gidelim bakalım şimdi elmas alabilecek miyiz? Gel buraya. Şimdi kaç tane elmas alabileceğiz? on tane var arkadaşlar. altı tane elmas alabileceğiz. Evet, on bir tane, şöyle bir tane daha alacağız. Tamamdır. yedi tane oldu. beş tanesine dört tane obsidyen alacağız. Tamamdır, iki tane. Şimdi bir tane daha tarlayı tekrar çoğalttığımız anda obsidyeni fulllemeye başlayabileceğiz. Portalı şuraya açalım arkadaşlar. bir, iki, üç. Gidelim, şuradaki patateslerimiz pişti mi? Şimdi sekiz tane pişmiş. Bunu yemek olarak kullanabiliriz. Şuradan da odun kömürü yapmaya gerek var mı acaba? Bir tane şöyle yapalım arkadaşlar, odun kömürü. Evet, şimdi şuradan elmas otuz. Elmas almayı unuttuk. Bir dakika, elmas alacağız. Patatese elmas. Evet, sekiz tane. Şunu da koyduğumuz anda on bir tane. Şimdi beş tane, dört, sekiz. Evet. Şöyle hızlıca gidebiliriz. Şurası odun kömürü bitti mi? Bir tane odun kömürünü boşuna yakmayalım. Şöyle dursun. Çok iyi. Patates pişirelim arkadaşlar. Fazla patates burada pişsin o zaman. Şimdi biz ne yapacaktık? Obsidyenleri tamamlayıp portal açacaktık oyunu bitirebilmek için. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, iki tane kaldı. Onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Aynen, şuradan olamaz, arkaya düşecektik. bir ve iki. Portal hazır, çok güzel. Patates tarlamız da bir kez daha tekrar büyüdü arkadaşlar ve şuradaki takasla inekleri alabiliyoruz. İneklere şu anda ihtiyacımız yok oyunu bitirmek için. Bizim şimdi demire ihtiyacımız var. Bir tane demir alacağız. Demir almak için de beş tane odun toplamamız gerekiyordu. Aynen, altı tane bizim odunumuz yok. Hemen gidip bir altı tane odun toplayıp gelelim. Çakmak yapalım. Ve Nether'a gittiğimiz anda taşlarla oyunu bitirebileceğiz. Evet, hızlı bir şekilde şöyle kaç tane oldu? yedi tane. Oo, bizim birazcık da kazma yapmamız gerekiyor. Elmas toplarsak daha iyi kazma yaparız. Bir dakika. Şu patatesleri tekrar bir daha toplayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Aynen, elmaslar toplayalım. Full elmas set olmaya bir başlayalım. Diğer tarlaları da bir toplayalım. Aynen, e, alabildiğimiz kadar bir elmas alalım arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadar bir set yapalım. Daha sonra zaten oyunu bitirdiğimiz anda End'e gidebileceğiz. Ve bu uçan dünyadan kurtarabileceğiz kendimizi. Şöyle hızlıca şuradaki patateslerin tohumlarını dikip hemen hepsini alıp gidelim. Çok iyi. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde bayağı elmas alabileceğiz. Bir tane elmastan kazma yapacağız arkadaşlar ve nether taşlarını toplayıp geleceğiz. Aynen, buradan yapmayacağız, şuradan. Elmasları bir alalım. Gel buraya. Şimdi on tane patatese elmas veriyor. Şuradan alırsak elli beş tamamdır. Başka patates altmış dört tane var. on dokuz tane kaldı, olamaz. Başka patates yok. Gidelim hemen geri. Evet, şöyle hızlı bir şekilde kendimize bir tane kazma yapmamız lazım. Bir tane göğüslük yapalım. Bir tane de kask. Çakmak yapacak demiri aldık mı biz? Çakmak yapacak demir almadık. Onu da alalım. Gel buraya. Evet, altı tane şöyle hızlı bir şekilde demiri alacağız. Şuradan şöyle ikisini birleştireceğiz. Çakmak yapacağız. Ve hızlı bir şekilde portalı çalıştırıp hemen geçebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda taşlar toplayıp geldiğimiz anda bakalım oyunu bitirebilecek miyiz? Şimdi hızlıca kazmamız hazır. Topla topla topla. Şunların hepsini bir toplayalım arkadaşlar. Kaç tane olduğunu hatırlamıyorum. Birazcık toplayıp gidelim. Daha sonra anlarız. Evet, şu nether taşlarını topladığımız anda ticarette kullanabileceğiz. Bakayım altmış dört tane olmadı hala. altmış dört tane nether taşını toplayacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde nether taşlarını topladığımız anda uçan dünyada hayatta kalmamızı tamamlayabileceğiz. Köyümüz bir anda uçmaya başladı ve biz de mecbur hayatta kalmaya başladık. Şöyle hızlıca altmış dört. Gidelim bakalım. Geri geldik. Evet, şimdi buradan da bütün malzemeleri alabileceğiz. Şimdi şu köylüye geldiğimiz anda şöyle üç tanesine bir tane veriyor arkadaşlar. Bunun bir tanesini çevirdiğimiz anda iki tane yapıyor. O zaman bir dakika, ilk önce şuradan on iki tane alacağız. Evet, on iki tane olamaz, dört tane, on iki tane. beş, yedi, dokuz, on iki. Evet, on iki tane aldık. Geri kalana da arkadaşlar beş tane alacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, beş tane alacağız. Bunları çevirdiğimiz anda on iki tane olacak. Şu ikisini çevirince de on iki tane göz hazır. Bakayım bir oyunu bitirmek için de olamaz. Bu daha da gidiyormuş arkadaşlar. Şuna baksanıza, sonsuza kadar. Olta veriyor zümrüte. Çiğ balık bulursak oltayla pişmiş balık alıyoruz. Kömüre zümrüt veriyor. Direkt takas yapıyor. İpe zümrüt veriyor. on tane elmasa end geçidi veriyor. Bir tane. Olamaz. on tane elmas toplayacağız. on tane elması yüz tane patates lazım. on tane elmas için yüz tane patates lazım.
Evet, patatesleri topladığımız anda hızlı bir şekilde end geçidini alabileceğiz ve end geçidinde geçtiğimiz anda aynı zamanda bizim elmasları toplayıp bir an önce zırhlarımızı da fullememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde köyümüz bir anda uçmaya başladı arkadaşlar ve biz de hayatta kalmak için tekrardan tarla yapmaya ve etrafta köylerle ticaret yapmaya başladık ve gördüğünüz gibi muhteşem şekilde elmas setimiz de olmaya başladı ve end geçidi çerçevesi alıp bitirebileceğiz. Patatesleri dikip büyüttüğümüz anda arkadaşlar yüz tane patatese on tane elmas alacağız ve aldığımız elmasın on tanesiyle bir tane end çerçevesi alacağız. End geçidini tamamladığımız anda ejderhaya gidip oyunu bitirebileceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.